Ne yaptınız gençler?
Evet, herkese selam. Bg Online kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra. Ne haber, nasılsınız? Keyifler nasıl? <laughs>
Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Te da la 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 sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Te da la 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 sugar san kiriaka. Hey na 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 mer mamo pa la.
Evet arkadaşlar, bugün Klan Savaşı Ligi'nde birkaç saldırı göstereceğim. Birkaç dediğim yedi tane saydığım kadarıyla. Birinci günden sırayla ee, sıralaması yok. Yani en iyisi falan filan değil, öyle bir ayrım yok. Direkt hani en güzellerini seç, seçmeye çalıştım. Yani üst sıralardan ve farklı olan saldırılardan birer tane koymaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Keyifli seyirler dilerim. Ben de bu e, Klan Savaşı Ligi'nde farklı klandaydım. Yani gördüğünüz üzere zaten. Çok iyi bir klan gerçekten. Neyse. E, Kaan arkadaşımızın attığı Yeti Cadı Büyücü kombosu. Depremlerle güzelce açıyor abi. Evet, donmaya başladı telefon gene. iki dakikaymış bu arada saldırı süresi. Onu da görmüş olduk yaklaşık. Şöyle bir tık kısayım. Benim kulağımı ağrıtıyor ama videoya fazla ses gelmiyor oyunun. Öyle değişik bir şey. Evet, kale falan çıktı. Yani klasik. Bu da kale fixlendi artık. Full e, mega da kavuk oluyor. Ya da süper minyon, neyse artık. <laughs> Aynı gibi bana göre. Aynı ad yani bana kalırsa. E, gördüğünüz gibi hani orduda fazla bir şey kalmamasına rağmen çok güzel iş yapıyor. Mükemmel bir ordu. Mükemmel bir saldıran zaten. Saldıran da mükemmel. Sağlı sollu ordu temizliyor zaten. Sağdan kraliçe ile şampiyon. Sol taraftan da cadı ve büyücüler temizliyor. Merkezden de kalan birlikler ve herolar yarmaya devam ediyor. Biraz iki x alalım. Zaten bundan sonrası temizlik sayılır. Alttaki birlikler biraz patladı. Güzel bir üçlük. Baya güzel bir üçlük. Köy zaten max full artı full. Burada saldırı e, bittiğinde direkt kesip sonraki saldırıya geçeceğim. Çünkü çok uzun olacak yoksa video. Zor olmasın. Diğer saldırımız geçelim abi direkt. <laughs> Günden on beşinci sıradan Komünist İstanbul. <laughs> Komünist İstanbul. <laughs> Okuyamıyorum ya. altıncı sıraya attığı çok mükemmel bir üçlük var. Ee, görünmezlik artı kaleye zeplin ve büyücü şeklinde giriyor. Çok iyi gerçekten. Süper büyücü.
Oyun dondu, evet. Tazıyla önden gönderiyor. Bu abimiz ya da arkadaşımızın iki tane böyle üçlüğü vardı. Hangisini seçeceğim diye kararsız kaldım. Bu daha bir kusursuz geldiği için bu saldırıyı seçtim. Yani girişi falan mükemmel ya. Bunu göreceksiniz şimdi. Ejderleri falan aşırı iyi kullanıyor. Zaten yani görüldüğü üzere Zeppelin'i de çok iyi kullandı. Yani mükemmel bir saldırı. Bu tarzda bir de tazı bolun üçlüğü var bu arkadaşımızın ya da abimizin. Onu da izleteceğim. Gerçekten mükemmel buldum. Tazı balon zaten benim çok hoşuma gidiyor. Hafiften biraz biraz kullanmaya başladım. Az ama çok değil. Öyle. <laughs> Umarım ileride izletebilirim. Bakalım. Kale dediğim gibi fix abi. Herkes e, yani Mega Dalga ok atıyor. Süper minyon artık ne derseniz. Onu atıyor. Fixlendi yani artık. Hiç tazı mazı görünmüyor. Hiç görmedim daha bu lig. Bir tane bile karşıma çıkmadı. Hero'ları falan da çok mükemmel kullanıyor. Gördüğünüz gibi hani ordu tamamen toplu bir şekilde yol alıyor. Yani efsane yani. Ne diyebilirim ki? İzlemek düşer yani. Gerçekten. Ve ben şifa pek görmüyordum. Enteresan geldi ama gerçekten adam işi biliyor ya. <laughs> Biraz donuyor telefon gene her zamanki gibi işte bizim <laughs> lanet olası. Kaleyi aldı. Ya kale ne ya? <laughs> Belediye binası, yanlış söyledim. Neyse, ordu gördüğünüz üzere hani neredeyse hepsi ayakta gibi abi, baksana ya. Çok aşırı kusursuz değil miydi saldırı? Ya bana aşırı kusursuz geldi yani saldırı. Gerçekten muazzam ötesi. beş tane ejder ayakta, bir tane de elektro ejder ayakta. Yani mükemmel ötesi. Diğer saldırıya geçelim. Direkt burayı görün ondan sonra. Biraz alt sıralara fakat e, paylaşmak istedim çünkü çok farklı bir ordu. Yani çok alışık olmadığımız bir ordu. Ejder yerine Mega Minyon tercih edilmiş. Üstten giriyor. Sanırım. Saldırıyı hatırlamıyorum. Biraz göz attım da yani seçmek için. Hero'ları falan biraz düşük. Ondan dolayı çok takılmamak lazım. Yani köyle neredeyse eşit seviyede değil ama olsun çünkü saldırı yani saldırı türü biraz farklı olduğu için muazzam geldi. Ben de koymak istedim. Dediğim gibi çeşitli saldırılar göstermek istiyorum. Abi kaçırdığım bir şey olmasın da. Sağda solda. Kale tam çıkmadı. Mega minyonları attı. Arkasına bir koruyucu, ardından balonları takviye etti direkt. Sonra Zeppelin seri bir şekilde. Bir de bunda yarasa da kullanmış. Ya bildiğin ejder ordusunun minyon versiyonu olmuş gerçekten de. Güzel bir ordu. Biraz daha fantastik yani, biraz daha farklı. Aslına bakarsanız.
Yarasalar olduğu için e, köy zaten her türlü üç yani. Yarasalar olmadığı hal, yani kullanmadan, hani o büyülerin eksikliğini kullanmadan belediye bakın. Abi tekledi ya. Muazzam bir hasar değil mi? E, yarasaları kullanınca zaten her türlü üç geleceğini anlayabiliyorsunuz. Çünkü alan hasarı vuran iki tane hava birliği kaldı. Savunması kaldı. Onları da buzla çok rahat halledeceği için biraz hızlandırabiliriz. Burası biraz temizlik tarzında oluyor çünkü. Bir şey kalmadı yani. Bu da çok muazzam bir üçlük olduğu için e, koymak istedim. yedi tane saldırı var. Hepsi farklı. Yani aralarında benzeri var ama hani ordusu aynı değil veya farklı bir şey farklı. Anladınız mı? O şekilde muazzam bulduğum birkaç saldırı daha var. Evet. Narkozu verdi abimiz. <laughs> Üç bir saldırı oldu gerçekten. Ee, bu arada elektro, büyücü, cadı ve golem kombinasyonu Fatih abi e, Gafil Nebidir hesabıyla saldırmış. Ben izlediğimde dedim bu köy nasıl üçlenmiş? Hani böyle devamında bayağı bir az birlik kalıyor ama o temizlemeye beliyor yani, anladınız mı? O kadar muazzam bir üç ki anlatamam yani. Efsaneydi. İlk izlediğimde bayağı şaşırdım. Hani ordudan fazla bir şey kalmıyor fakat çok güzel üçlüyor. Şimdi zaten şu tomruk atarı göreceksiniz abi. Neler yapıyor izleyin, anlayacaksınız. Fazla konuşmak istemiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Sadece tomruk atarla belediyeyi aldı. Muazzam değil mi? Tabii ki de muazzam adamım. <laughs> Abi muhteşem üçlükler var gerçekten savaşlarda. Bu da onlardan biri. Hani bakın orduya bakın. Hani pek bir şey kalmamış gibi görünüyor. Hani böyle uzaktan bakınca bir abi kaldı galiba ya. iki de falan kalacak gibi görünüyor. Ama devamını izleyince hani kralın yeteneği falan da yok, böyle tanklayacak birlik de yok. Gerçekten muazzam ya. Şampiyon iş yapmış bayağı bu arada. Yani yapacağını yapmış. Merkezde bir cehennem bir de avcı vardı yanlış görmediysem. Üstten kalan büyücülerini yollayacak yanlış hatırlamıyorsam. Altı okçular attı. Bir tane büyücü altı, bir tane büyücü üste bıraktı. Devamını biraz hızlandırayım. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum o yüzden. Saldırılar efsane, klan efsane zaten. Ee, ligi yükseltmek için yaptık zaten, birinci sıradayız şu an. Ben kötü savaştım, yalan değil. Ama yani diğerlerinin aşırı fazla gölgesinde kaldım. Bu da kendimi geliştirmem gerektiğini anlatıyor zaten. Diğer saldırıya geçelim direkt.
Evet, bu ordu e, felaket bir ordu. Kullanması biraz daha zor. Karmaşık bir ordu zaten görüyorsunuz. Yani üç cadı, beş büyücü, üç pekka falan var. Yürüyüşlü. Giriş zaten muazzam. Burada e, kraliçe ve şifacılara çok dikkat edin. Neler olacak neler yani. Çok şaşırtıyor beni burada. Canlı izlemiştim ben. Muazzam bir saldırıydı yani gerçekten. Ha, bu muazzamın ötesinde bile olabilir yani. Girişini falan izleyin, hani bu köy nasıl üçlendi falan diyebilirsiniz. Çok muazzam. Yani kraliçeye dönecek şifacı birazdan. Ya bu hani bu görmesi zor olan bir şey ya. Baksanıza abi. Nasıl dönüyor o kadar. Enteresan, böyle mucizevi üçlük. Ben olsam şurada cehennem kulesine buz atardım. Çünkü kral bildiğin yem oldu ama adam atmadı. Ama ona rağmen çok mükemmel üçledi ya. Bak şimdi. Oradan mega kırıcı bak patlatıyor. Yolu açıyor abi. Adam bildiğin hani mükemmel bir şekilde yürütüyor her şeyi. Orduyu aşırı alışmış zaten belli ki. Gördüğünüz üzere. Kale falan da çıktı. Kale zehir ve buzla genelde alınıyor. Bu sefer buz atılmamış. Çok da önemli bir şey değil. Zehire ölüyor zaten kale. Canını biraz arttırsalar yani en, en güçlü birlik olur yani. Herkes onu kullanır. <laughs> Zehire de öl yani, değil mi? Çok uyuz bir birlik ya. Gerçekten. Neyse. Şampiyon geliyor abi. Şampiyon oradan biraz yarayacak. Ve şampiyonun arkasından büyücü de vuracak. Bak. Büyücü arkadan yarıyor. üç taneye birden vuruyor zaten. Şampiyon çok güzel temizliyor. Savunmaları aşırı iyi temizliyor. Zaten şampiyon mükemmel bir hero. Yeteneğini de basmamış adam ya. Vallahi helal olsun. Ne diyeyim, diyecek söz yok. Gerçekten mükemmel bir üçlüktü. Bir sonrakine geçelim. Alır gene Komünist İstanbul'un Komünist İstanbul'un <laughs> attığı tazı balon üçlü. Gene Zeppelin var kalede. Ee, Zeppelin büyücü var kalede. Merkezi falan çok rahat yarayacak zaten. Belediyeyi alıyor zaten. Anladın mı? Belediyeyi aldıktan sonra çoğu şeyi önemsiz kılıyor.
Baksana abi, her şeyi aldı zaten. Merkez yok gibi görünüyor şu an yani. Aşırı iyi. Hero'lara takılmasaydı büyücüler iyi olabilirdi. Tabi o onun hatası değil yani. <laughs> Büyücüm mü aldı? Neyse sorun yok. Hero'larla biraz temizliyor. Klasik tazı balon. Buz golemiyle falan. Ya tazı baloncuları aşırı seviyorum ya. Gerçekten hani adamlar aşırı profesyonel oynuyor oyunu. Fazla muazzam geliyor. <laughs> Baksana abi. Oradan bir hava savunmasını da alacak zaten. E ne kaldı köyde? İki tane hava savunması kaldı. Cehennem kuleleri kaldı. Ve kaya saçarlar falan kaldı. Diğerleri ya zaten her türlü temizlenecek. Adam köyün yarısını zaten neredeyse aldı yani. E kalanını da tazı balon zaten çok rahat bir şekilde temizliyor. Adam da işini çok iyi yaptığı için görülüyor yani her şey. Efsane ya. Tazı balon saldırıları izlemek mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Tane tane atıyor hepsini. Hani böyle bazı saldırılar izliyorum böyle sallıyor geçiyor. Öyle değil. Adam tane tane atıyor. Çok gördüm bu arada. Ama sallayıp da üçleyen de çok var. <laughs> Benim gibi ha. <laughs> Neyse hızlandıralım buradan sonrasını. Fazla uzatmayalım. Bayağı uzadı ya. Evet, temiz bir üçlük geldi gene. Bayağı temiz bir üçlük. altıncı güne ait beşinci günden saldırı seçmedim. Ee, dördüncü günden bir saldırı vardı zaten. O da birinci sıraya. Burada hiç kaybetmedik daha savaşlarda. Öndeydik falan, öyleydi. Öyle geçti yani. Lig güzel geçti. Neyse. Ee, birinci madenci yürüyüş kombinasyonu klasik bir şey. Kaan'ın attığı bir üçlük gene. Birinci gün ikinci saldırıyla aynı kişi zaten görülüyor. Kaleye oturmadı ilk başta, sonradan oturdu. Zehir. Yürümese sorun olacaktı bayağı. Yani şundan gerçekten hani yürüyüş yapan insanların korkulu rüyası gibi olabiliyor bazen. Biliyorsunuzdur zaten tek yediğim bir video vardı. Kraliçem tek yiyordu. Oha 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 falan diyordum.
Sağ taraftan kışlayı bıraktı. Kraliçe bu saldırıyı izledim ama ilk yapıldığında izledim. Ondan pek hatırlamıyorum şu an. Detaylı. Tamam, kraliçe içeri giriyor sanırım. Dışarı sapma. Sapmaz, tamam. Oradan avcıyı falan alır götürür zaten. Binici madencilerini sağdan bıraktı çok güzel bir şekilde. Kombine bir şekilde yürüyor. Zaten avcı indi. Üzerine şampiyon iniyor ve sonrasında kaya saçarın bir tanesi inecek. E bu tarz düzenlere genelde binici madenci çok rahat gidiyor. Bu böyle üç cehennemli etrafı köşe, köşelerde üç cehennem olan düzenlere genelde bu orduyla ben de dalıyorum. Zaten bu gidiyor yani. Biniciler de kışladan geldi yanlış görmediysem. Tabii cehennem kaldı tehdit olabilecek. Kraliçe gördüğünüz üzere hani hala mükemmel bir şekilde yürüyor. Köy bitecek, hala yürüyor yani, muazzam. Biraz hızlandıralım. Fazla da uzun olmasın gerçekten. Böyle on beş yirmi dakika olunca yani bir saatten fazla sürüyor zaten yüklemeler. iki üç saat sürebilir. Son bir cehennem kaldı. Ona da bir yetenek atsa alır herhalde. Tamam, aldı. Çok güzel bir üçlüktü. Yedinci gün e, biraz zayıftı karşısı. Bizimkiler kale koymamış. Karşısı kale koymadığı için gerçekten muazzam centilmen bir hareket. E, Turks sekiz dokuz klanına gerçekten çok teşekkür ederim. Çok iyi bir klan. Allah razı olsun bizi ağırladıkları için. Videonun kapanışına geçelim artık. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bg Offline. Bye bye.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.